Herkese merhabalar. Ben Deniz Ayşen Yalman. Vücudunuzda hoşlanmadığınız bir yer var mı? Burnunuz, gözünüz, mesela ağzınız, yüzünüzde ya da herhangi bir yerinde vücudunuz beğenmediğiniz bir yeriniz var mı? Ya da böyle efektli fotoğraflar kullandıktan sonra kendi gerçek görüntünüzü, aynadaki görüntünüzü beğenmediğiniz bir durumla karşı karşıya kalıyor musunuz? Eyvah diyoruz, tehlike çanları sizin için çalıyor demek. Neden? Çünkü siz artık bir dijital hasta olma yolunda ilerliyor demeksiniz. İşte bu hastalığın adı sosyal medya dismorfofobisi. Yani kendi vücudunu beğenmeme hastalığı. Gerçek görüntümüzden tamamen rahatsız olmaya başlıyoruz. Efektlerle çektiğimiz görüntülere benzemeye çalışıyoruz. Hemen plastik cerrahların, estetik cerrahların kapısını çalıyor. Cep telefonuyla çektiği efektli fotoğraftaki kendisine benzemeye çalışıyor. Tüm psikolojik durumumuz bozuldu ve aynadaki gerçek aksımızdan hoşlanmamaya başladık. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın.